Ee, öncelikle hoş geldiniz. İsmim Mahmut Esat Yıldırım. Ulusal Siber Olaylara Müdahale Merkezi'nde İleri Siber Güvenlik Operasyonları Koordinatörlüğünü yapıyorum. Ee, yaklaşık altı senedir e, oradayım. Yalnız kumandayı <laughs> unuttum. Ee, şimdi bugün e, tabii bildiğiniz gibi hibrit savaşlar ve bizim e, siber güvenlik bakış açısıyla ve e, savunma, e, siber savunma bakış açısıyla biraz bahsedeceğiz. Aslında e, önceki sunumlarda da yine Ebrar Hanım'ın da bahsettiği e, konularda da ben değineceğim. E, bazı çakışan yerler olabilir. Şimdi e, ilk başta aslında hepimizin aklında oturması gereken ve bilmemiz gereken şey şu. Hacking nedir? Hani bir e, hacker veya hacking kavramını duyduğumuz zaman e, hepimizin aklında böyle canlanan kapşonlu, işte e, karanlık odada oturan kötü niyetli kişiler gelir. Ama e, bileniniz var mı hani hacking tabiri, o terim nedir? Söylemek isteyen? Şöyle söyleyeyim, e, bir şeyi, herhangi bir şeyi e, yaratılma yani kullan, oluşturulma amacı dışında kullanan, e, kullanım, kullanılmasına hacking denir. İşte buradaki örnekte de adam alışveriş sepetini mangal olarak kullanmış. Alışveriş sepetini hacklemiş oluyor bu adam aslında. Herhangi bir şeyi e, oluşturulma amacı, maksadı dışında kullandığınız zaman onu hacklemiş oluyorsunuz. Tabii biz de bunun bilgisayar sistemleri, ağ sistemleri bakış açısıyla hep bakıyoruz. Onların amacı dışında kullanılmasına hacking gözüyle bakıyoruz. Bundan sonraki aslında slaytlara da e, bu bakış açısıyla bakarsak daha iyi e, anlaşılacaktır diye düşünüyorum. Şimdi siber tehditler nedir? E, siber tehdit dediğimiz zaman neyi anlamamız gerekir? Şimdi e, bildiğiniz gibi modern çağda artık bu e, birçok şey dönüştü, dijital dönüşüm hızlandı e, ve burada e, yeni riskler ve yeni zorluklar ortaya çıkıyor. E, siber tehditler, bu bilgisayar sistemlerine, ağları, e, sunucuları veya bilişim ağına bağlanan tüm e, her şeyi etkileyen e, herhangi bir saldırı veya kötü niyetli faaliyeti ifade ediyor. Siber tehdit e, deyince anlamamız gereken şey aslında bu. Şimdi neler siber tehdit olabilir? E, tabii bu listeyi e, Onlarca, yüzlerce farklı maddeyle sıralayabiliriz. Alt kırılımlarına, detaylarına girebiliriz ama genel bir fikir vermesi açısından e, zararlı yazılımlarla başlayabiliriz. Zararlı yazılımlar nelerdir? Hepimizin bildiği virüsler, işte onların birçok çeşidi var. Keylogger'lar var, bastığımız tuşları kaydediyor, trojanlar var. Bilgisayarımızın veya telefonumuzun yönetimini olduğu gibi saldırgana veriyor. Veya e, Ebru Hanım'ın bahsettiği gibi ransomware, fidye virüsü saldırıları var. E, tüm bilgisayarınızdaki şifreli dosyaları şifreliyor. E, bu gibi yazılımlar. Tabi burada e, çok daha kritik olan işte devletlerin kullandığı bazı e, zararlı yazılımlar olabiliyor. E, bunlarda da e, işte gerek telefonlara bulaşan, belki duymuşsunuzdur, Pegasus adlı yazılım, gerek e, kritik kurumlara, kritik altyapılara bulaşan işte A P T saldırıları, birazdan bahsedeceğim. E, tüm bunların hepsi zararlı yazılım, siber tehdit kategorisine giriyor. E, bir sonraki hizmet kesintisi saldırıları, DDoS veya DOS olarak adlandırdığımız. E, şu an aslında hani teknik olarak yapması çok kolay bir saldırı çeşidi. Yani on yaşındaki bir çocuğun bile çok rahatlıkla tek bir tuşa basarak e, yapabileceği bir saldırı çeşidi. Hani Google'a DDoS nasıl yapılır diye yazsanız onlarca makale, onlarca uygulama indirip yapabiliyorsunuz. Ve tek bir bilgisayarla büyük bir kurumun tüm sistemini çökertebilecek seviyeye geldi. Çünkü bu, bu saldırı çeşidinde o bant genişliğini dolduruyor, doldurarak o kurumun veya o sistemin çalışmasının engellendiğini biliyoruz. E, oltalama ve sosyal mühendislik saldırıları var. E, yine çokça karşılaşılan e, oltalama saldırıları, işte e, USOM tarafında da özellikle bizim her gün yaklaşık e, iki yüz tane oltalama adresini e, zararlı bağlantı listemize, web sitemizde yayınlayarak erişimi engelliyoruz. E, o kadar çok arttı ki özellikle bu deprem e, felaketinden sonra yaklaşık iki yüze yakın e, sadece işte deprem yardım, AFAD yardım, Kızılay yardım gibi phishing oltalama sitelerinin oluşturulduğunu gördük. Yani o, o vatandaşları bile hani dolandırılmasına sebep olabilecek saldırılar. Tabii bir de bunun sosyal mühendislik tarafı var. Daha çok işte telefonla arayarak veya çok daha farklı işte fiziksel olarak dolandırmaya yönelik siber saldırılar mevcut. Uygulama zafiyetleri ve sömürüler var. Şimdi bildiğimiz gibi artık her şey uygulamalar üzerinden yürüyor. Yani bir telefonunuzu elinize aldığınız zaman içerisinde onlarca uygulama var. Bilgisayarınızın içerisinde onlarca uygulama var. Veya bir kurum kurumda çalışıyorsunuz veya bir kurumun yöneticisisiniz. Onlarca uygulama yazılım çalışıyor. Buradaki yazılım kod geliştirme süreçleri çok dikkat edilmeden yapıldığı zaman zafiyetler çıkıyor ve saldırganlar buradan sisteme girebiliyor.
A P T saldırılarımız var. Bunlar e, bildiğiniz gibi tüm e, ülkelerde, ülkeleri aslında hedef alan devlet destekli, daha çok işte istihbarat servisleri, askeri servislerin e, kullandığı e, organize ve stratejik e, hedef odaklı saldırılar. Tespit edilmesi, temizlenmesi çok çok daha zor. E, bu gibi tehditlerimiz var. Veri sızıntıları, e, çeşitli hackerların yine e, yer aldığı forumlar, underground camialar, kanallar var. Burada e, saldırganlar kurumlardan veya şirketlerden elde ettikleri verileri satışa çıkarıyorlar ve buradan para kazanıyorlar. Bazıları da e, hani sırf satış, para kazanma için değil, ün yapmak için bile bunları e, bedava olarak koyabiliyor veri tabanlarını. E, bu şekilde veri sızıntısı tehdidimiz mevcut. E, tedarik zinciri saldırıları var. Tedarik zinciri saldırıları nedir? E, kurumunuzda veya şirketinizde kullandığınız e, I T altyapısının, bilişim altyapısındaki birçok farklı bileşenin aslında third party, e, yani in-house geliştirme değil, başka bir şirketten satın alım e, usulüyle yapılması yönünde oluyor. Tabii o şirket hacklendiği zaman onun kaynak kodları içerisine saldırganlar bir şey ko- koyduğu zaman e, onu satın alan tüm herkes hacklenebiliyor. SolarWinds e, yazılımında vakasında bunu e, tecrübe ettik. E, son olarak doğal afetler var. Hani doğal afet bir siber tehdit olur mu diyeceksiniz. E, ama günümüzde özellikle şimdi bu depremden sonra bunu çok çok daha net gördük. E, bir veri merkezi düşünün. İşte tüm kurumlara, kamuya hizmet eden veya bir bankanın veri merkezini düşünün. Bir afet sonucu bu veri merkezinde hasar meydana geldiği zaman, çöktüğü zaman tüm vatandaşlar, tüm ülke bundan etkilenebiliyor. E, o yüzden doğal afetler de bir siber e, tehdit unsuru olabiliyor. Tabii e, bunlar e, az önce bahsettiklerim şu an mevcut günümüzde e, gördüğümüz tehditler. Peki bundan e, yakın, bundan sonraki yakın gelecekte, ileride ne gibi tehditler göreceğiz? E, onlardan kısaca bahsedeyim. E, Deepfake dediğimiz bir teknoloji var. E, yeni yeni yaygınlaşmaya başladı. Bildiğiniz gibi ya, yapay zekayla bir kişinin yüzünün, sesinin e, çok rahat bir şekilde ve otomatize bir şekilde aynısının oluşturulup e, ona işte bir video çektirilmesi. E, bu günümüzde yaygınlaşmaya başladı ve çok büyük bir risk e, arz ediyor. E, yapay zeka kullanan saldırganlar var. E, ne yapıyorlar? E, Ellerine geçirdikleri bir kaynak kodu yapay zekaya soruyorlar. Belki duymuşsunuzdur, ChatGPT gibi modeller üzerinden bu kaynak kodun içerisindeki zafiyeti bana göster diyor adam. Sadece yazı yazıyor ve yapay zeka çıkarıp o zafiyeti ona veriyor. Bunu çok çok daha sofistike kullananlar var. Bu bir tehdit. E, I O T saldırıları var. E, artık her şey internete bağlanıyor. Birçok e, yani saç fırçamızdan tutun e, diş fırçamıza <laughs> kadar e, artık evimizdeki her şeyi internete bağlamaya başladık hayatımız kolaylaşsın diye. Ama günün sonunda işte e, saçımı tarayamıyorum çünkü güncelleme hatası ver diye geliyor. E, veya işte dişimi fırçalayamıyorum çünkü hacker diş fırçamı hackledi diyebilecek seviyeye geliyoruz. Blockchain saldırıları var. Ee, ve dezenformasyon zaten hepimizin bildiği, hepimizin canını yakan şeyler. Ee, ve devletlerin, şirketlerin dijital gözetiminin artması e, durumu söz konusu. Şimdi tüm dünya dijitalleşiyor. Sadece biz değil, e, herkes en e, ücra, en küçük ülkelerden tutun gelişmiş herkes dijital sistemlere önem veriyor. Ve herkes bu veriyi kontrol etmeye çalışıyor. Çünkü artık kitleleri kontrol edebilmenizin yolu o e, iletişimi ve veriyi kontrol etmekten geçiyor. Bir havaalanına gittiğiniz zaman örneğin e, bir yazılım, hani ismini vermeyeyim, bir yazılım sayesinde e, telefonunuzun Bluetooth'u açık olduğu sürece dünya üzerinde sizin bütün hangi havaalanlarından, hangi e, işte kapılardan geçtiğinizin takibi yapılabiliyor. Ve çoğu havaalanında bu sistem kurulu aslında halihazırda. Ee, yani sahte pasaportla ülkeye girdiniz, işte üç pasaport değiştirip başka bir ülkeye geçtiniz. Ama adamlar o Bluetooth e, I D'nizden veya Wi-Fi S S I D'nizden, M A C'inizden sizin takibinizi dünya üzerinde yapabiliyor. E, uydu sistemlerine yönelik saldırılar mevcut. Akıllı şehir sistemlerine yönelik saldırılar e, artarak devam edeceğini öngörüyoruz. İsmail Bey de büyük ihtimal bahsedecektir kritik altyapıların e, güvenliğinden. E, saldırganların hukuk kurallarını atlatması gibi bir riskimiz oluyor. Şu an e, yavaş yavaş bu artık gün yüzüne çıkmaya başladı. Gelecekte daha da artacağını öngörüyoruz. Çünkü e, mevcut hukuk kurallarımız e, bu yeni nesil siber tehditleri ne yazık ki tam kapsamıyor. Çoğu ülkede bu şekilde. Bunların sürekli bu tehditlere göre güncellenip e, bu saldırıların hani cezasız kalmaması yönünde e, güncelliğini devam ettirmesi gerekiyor.
E, ve en sık karşılaştığımız, şu anda bir problem, bir tehdit olan, gelecekte de bir tehdit olacak e, bilişim alanındaki personel yetersizliği. E, aslında tüm bu diğer bahsettiğim bütün tehditleri kapsayan bir tehdit bu. Çünkü bizim e, her zaman siber güvenlikte söylediğimiz bir şey vardır. Yüzde yüz güvenlik olamaz. Neden? Bir insan faktörü var orada. O sistemi yöneten bir insan var. O insanın bir zafiyeti olabilir, hacklenebilir. Bu sistemleri koruyacak yeteri kadar personelimiz olmazsa veya yeteri e, know-how'ı olan bir personel e, tutamazsak e, bu kadar söylediğimiz bu tehditlerin hepsi e, gerçekleşme ihtimali çok yüksek oluyor. Şimdi e, savunma istihbarat e, yaklaşımlarına biraz değineceğim. E, bu artan siber saldırı tehdidine yanıt olarak savunma ve istihbarat kuruluşları siber tehditleri te- tespit etmek, önlemek, bunlara yanıt vermek için e, tehdit istihbarat, siber tehdit istihbaratı dediğimiz bir e, refleks geliştirdi. Bunlar arasında tabii siber savunma stratejileri geliştirmek var, e, yatırım yapmak var, personel istihdam etmek var. Ama biz bunun daha çok tehdit istihbaratı tarafına yoğunlaşacağız. Tehdit istihbaratı nedir? Daha çok hani siber tehdit istihbaratından bahsedersek, bir tehdit aktörünün amaçlarını, hedeflerini, e, saldırı davranışlarını anlamak için toplanan, işlenen e, ve analiz edilen verilere tehdit istihbaratı diyoruz. E, tabii bu tehdit istihbaratı, tehdit aktörlerine karşı mücadelede e, bizim daha hızlı, bilinçli ve efektif, proaktif e, önlemler almamıza yardımcı oluyor. Çok büyük önemi var. Şimdi neden önemli tehdit istihbaratı? Öncelikle tehdidi tanımamızı e, sağlıyor. Bir e, bana kim saldıracak, bana nasıl saldıracaklar? E, hepimizin e, aklında şu olabiliyor. Ya işte beni hackleseler ne olacak? E, ben sanki devlet sırrımı taşıyorum bilgisayarımda, işte e, devlet sırrımı taşıyorum. Aslında öyle değil. Bizim USOM'da da yaptığımız birçok olay müdahalede şunu görüyoruz. E, özellikle A P T grupları e, en e, yetkisiz kişinin bilgisayarından başlayarak atlaya atlaya iç ağda e, en yetkili e, kişinin bilgisayarına kadar gidebiliyor veya sunucu sistemlerine sızabiliyor. O yüzden tehditleri tanımak için tehdit istihbaratı çok önemli.
Ee, önceden önlem almamızı sağlar tehdit istihbaratı, siber tehdit istihbaratı. Ee, neden? Çünkü ben bir A P T grubunu tanırsam, bir A P T grubunun veya başka bir malware'in nasıl yayıldığını bilirsem, e, burada bu tehdit e, unsuruna göre daha proaktif önlemler geliştirebilirim kendimde ve bu e, saldırılar daha gerçekleşmeden hemen e, etki gösterebilirim. Güvenlik stratejisi oluşturulması yönünde çok önemlidir tehdit istihbaratı. Bütün e, güvenliğe bakış açınızı, e, o kurumunuzun, şirketinizin bakış açısını şekillendirmenizi sağlayacaktır buradan aldığınız veriler. E, risk analizi yapmanızı sağlar. E, yine tehditleri anladıktan sonra e, bu tehditler gerçekleşirse kurumunuzda, şirketinizde neler olabilir? E, buna bir risk analizi yapıp e, bu tehdit istihbaratıyla riskleri birleştirip bir kapsamlı bir strateji belirlemenizi sağlar. Ve son olarak tehdidi önleme konusunda da tabii tehdit istihbaratı, siber tehdit istihbaratı çok önem arz etmektedir. Ee, burayı aslında biraz daha hızlı geçebilirim. Hibrit savaş nedir'i zaten sürekli e, anlattık, e, biliyorsunuz. E, gelenek, yani kısaca bahsetmek gerekirse geleneksel ve geleneksel olmayan savaş yöntemlerinin harmanlayan, beraber e, kullanılan bir e, savaş yöntemi aslında hibrit savaş dediğimiz. Peki bu hibrit savaşla hibrit tehdit e, aynı kavramlar mı? E, bunlar aslında genellikle kar- karıştırılan kavramlar. E, hibrit savaş daha çok stratejik hedeflere ulaşmak için geleneksel olmayan taktikler kullanan özel askeri strateji türü olarak adlandırabiliriz. Ee, burada hani komutanlarımızın yanında çok şey yapmak istemiyorum, o tarz hani e, bir çıkarımda bulunmak istemiyorum ama hibrit tehdit biraz daha farklı bizim siber bakış açısıyla bakarsak. E, farklı tehdit türlerini birleştiren, farklı güvenlik zorluklarını kapsayan daha genel bir olgu. Ee, kısaca bahsedersek hibrit savaş türleri siyasi yıkım olabiliyor. Ee, bir kitleleri belli bir siyasi görüşü zorlamaya, e, benimsemeye zorlanabiliyor. Vekalet savaşları olabiliyor bildiğiniz gibi terör örgütlerini veya farklı grupları kullanarak o ülkeleri baskı altına alma bir hibrit savaş unsuru. Ee, lawfare dediğimiz bir e, savaş yöntemi günümüzde çıktı. E, hukuk düzenini kullanarak, mevcut hukuk e, kurallarını kullanarak o ülke üzerinde belli baskılar kurmaya yarayan bir e, savaş türü.
Ekonomik zorlama var. Ee, burada benim de beğendiğim bir kitap e, resmini koydum. Bir ekonomik tetikçinin itirafları diye. Ee, hani bir ekonomik saldırının ülke üzerindeki yıkımlarının e, nasıl olabileceğini, bir ekonomik saldırının nasıl yapılabildiğini e, anlatan bir kitap. E, konvansiyonel savaş tabii bildiğimiz gibi e, hani tankla, topla, tüfekle diyebileceğimiz artık e, geleneksel savaş yöntemleri ve son olarak da siber savaş. Zaten bugün e, burada olmamızın sebebi, sebeplerinden birisi siber savaş. E, aslında e, çoğu kişinin göremediği, yani konvansiyonel savaşı haberlerde duyuyoruz. İşte falanca ülke falanca ülkeyi füzeyle vurdu. İşte şu kadar asker öldü, şu kadar e, kayıp var gibi büyük ses getirebiliyor. Ama siber savaş ne yazık ki öyle değil. Ve şu an aslında ülkemiz de çok büyük bir siber savaş veriyor arka planda. Hani USOM tarafında biz bunu her gün tecrübe ediyoruz. Ee, bütün ülkeler sürekli birbirlerinden veri çalmaya, veri çekmeye çalışıyor. İstihbarat servisleri, askeri kurumlar, sürekli bütün ülkeler birbirleri arasında bir savaş halinde. Bunun adı konulmuyor ama ben her zaman şunu diyorum, üçüncü Dünya Siber Savaşı içerisindeyiz aslında. Yani bir işte belki görmüşsünüzdür, atak map'ler vardı eskiden. Dünya haritasında sürekli oradan oraya işte siber saldırılar gidiyordu falan. Tabii o yalan, hani öyle bir e, görselleştirme diye bir şey mümkün değil. Ama e, tabiri caizse e, sürekli bir e, savaş, siber istekler e, bütün ülkeler arasında gidip geliyor. Tabii elimizdeki fırsatlardan hemen kısaca bahsedeyim. Bilgi paylaşımı, işbirliği çok önemli. Bunlara karşı korumak için, yani hem siber saldırılar için hem diğer hibrit savaşlar için bunları iyi kullanırsak çok daha efektif bir şekilde önlem alırız. Kurumlar arasında, özellikle kamu özel sektör arasındaki işbirliği ve bilgi paylaşımı çok önemli bu konuda. Bir direnç oluşturmak, bu saldırılara karşı işte bu hibrit savaş yöntemlerini bilerek, benimseyerek, öğrenerek bunlara karşı kurumlarda veya kuruluşlarda, şirketlerde birer resilience dediğimiz direnç oluşturmak çok önemli. Stratejik iletişim, etkili iletişim çok önemli. Diplomasi ve uluslararası işbirliği, uluslararası örgütlerin desteği bu konuda çok önemli oluyor. Özellikle siber suçlar tarafında. Çünkü e, siber suç dediğimiz veya siber saldırı dediğimiz şey e, ne yazık ki sadece Türkiye'den Türkiye'ye olmuyor. İşte Amerika'dan Rusya'ya biliyorsunuz veya Çin'den Türkiye'ye gibi birçok ülkeden atlayarak geliyorlar. O yüzden uluslararası işbirliği ve e, uluslararası bu örgütlerin, kurumların e, işbirliği çok önem arz ediyor. Ve son olarak da özel harekatlar. Bu daha çok e, konvansiyonel savaşla da e, iç içe. E, ama hibrit savaşlar yönünde de onların e, etkisi e, çok çok büyük. Siber güvenlik zaten e, sürekli bahsettiğimiz hibrit savaşlara karşı siber güvenlik farkındalığını arttırmak, bu alanda e, mümkün olduğunca çok yatırım yapıp personel istihdamını e, halletmek çok büyük e, önem arz ediyor. Benim e, sunumum bu kadar. Teşekkür ederim.